Beşiktaş dijital ekranlarına hoş geldiniz. Beşiktaş'ımız Spor Toto Süper Lig'in 17. haftasında deplasmanda Fenerbahçe ile 2-2 berabere kaldı. Karşılaşma sonrası ben Taylan Kılıç, değerli konuğum Yalçın Ayhan'la birlikte karşılaşmayı değerlendireceğiz. Evet Yalçın Ayhan, aslında beklediğimiz gibi, istediğimiz gibi de başlayan bir mücadeleydi. Ta ki 12. dakikaya kadar hiç kimsenin anlam veremediği, aslında muadilinin çok fazla görüldüğü ancak penaltı olarak cezalandırılmadığı bir pozisyonda ne yazık ki derbide 1-0 geri düştük. Hem penaltı pozisyonundan başlayalım. Zaten konuşacak çok fazla şeyimiz de var. Hem de genel olarak maçı nasıl buldun, nasıl değerlendirirsin?
Yani öncelikle penaltı pozisyonuyla ilgili bu sene sanırım ilkler daima hep Beşiktaş'ın aleyhine gerçekleşiyor. Bugün de bunu yaşadık diye düşünüyorum açıkçası. Yani böyle bir durumda, böyle bir pozisyona penaltı nasıl çalınabilir? Hadi hakem hata yapabilir ama VAR nasıl çağırmaz? Yani kol açık değil, tamamen pozisyon icabı, hava topuna bakıyorlar. Yani o anda koluna çarpması, ya ben anlam veremiyorum, gerçekten anlam veremiyorum. Yani her hafta hakemler üzerinde bu tür konuşmaktan da gerçekten utanıyorum. Yani bu kadar teknolojinin var olduğu bir noktada yani siz bu hataları yapamazsınız. Ya kimse kusura bakmasın. Skordan bağımsız Beşiktaş bugün kazanabilirdi de.
Evet.
3-2'de 4-2'de kazanabilirdi. Fakat yani siz maçın önüne geçemezsiniz. Beşiktaş'ın o hızını otomatikmen kesiyorsunuz.
Yani maçı beraber de izliyorduk. Zaten hakem konuşmayı istemediğimizi karşılaşma öncesinde de dile getirdik.
Evet. Ya bu temennilerde bulunduk.
Bunları söyledik. Ama bir noktadan sonra beraber izliyorduk zaten maçı. Not almaya başladık.
Evet.
Yani özellikle Attila Szalai'nin yani çoktan sarı kartlar, kırmızı kartlar görmesi lazımken sarı kartını yanlış hatırlamıyorsam 70'lere doğru 7. faulünde gördü. Yani biz bunları not aldık. İnanılmaz faulleri Fırat Aydınus es geçti. Hatta sonrasında hızlı hücumu kestiği bir pozisyon da vardı. İkinci sarısı, onu da es geçti. Bugün gerçekten bizi kendini konuşturmaya zorladı adeta Fırat Aydınus.
Yani Fırat Aydınus gibi deneyimli, tecrübeli bir hakemin bu tür bariz hatalar yapmasını ben çok normal karşılamıyorum. Senin de bahsetmiş olduğun gibi Szalai'nin sanırım 7 kez faul yaptı.
Evet.
Yani bir anlamda Beşiktaş'ın atağını da kesmesinde çok önemli fauller vardı ama ne hikmetse bugün Fırat Aydınus maçı idare etmeye gelmiş. Beden dili çok net.
Göstermediği kartlarda ve Beşiktaş'a göstermiş olduğu kartlardaki rahatlığı da bir beden dili olarak gördüğümüzde, yani bilmiyorum, Fırat Hoca'nın son senesi olması itibariyle etliye sütlüye karışmayayım, kimseyi karşıma almayayım ama kusura bakmayın, siz Beşiktaş'ı karşısına alıyorsunuz.
Gelecek kaygısı da gütmüyor belli ki.
Yani böyle bir durumda nasıl olabilir ya? Her iki takımın da puansal anlamda, sıralama anlamında yaşamış olduğu durumdan yola çıktığımızda bu maçın ne kadar önemli olduğunu her iki taraf da çok iyi biliyor. Ama siz hakemler olarak asli görevinizi yerine getirin. Futbol kurallarını sahada neyse bunu hükmedin. Yani siz kimsenin kaderiyle oynamayın. Yani gerçekten böyle bir penaltıyı Beşiktaş kazansa ben üzülürdüm.
Ya işin ilginç tarafı tereddütsüz çalmasıydı zaten penaltıyı.
Evet.
Böyle bir pozisyonu yani haftalardır birçok el pozisyonu oluyor ve her zaman dakikalarca düşünülen, konuşulan, acaba mı yapılan penaltı pozisyonlarıydı. Ki bunlardan biri en gri penaltı pozisyonu tereddütsüz çalması zaten başta bir acaba dedirtti herkese. Keza hepimiz tekrarını izledik.
Ya sevgili Taylancığım, insanoğlu hata yapabilir. Hoca da elin açık olduğunu görebilir, pozisyonu penaltı verebilir.
Hı hı.
Tamam, hata yapabilir, eyvallah, var. Sen müdahale oluyorsun, konuşuyorsun, çağır, hoca izlesin.
Hı hı.
Bu fikri değişecek mi, değişmeyecek mi bir görsün Fırat Hoca. Ya Fırat Hoca monitörden izlediğinde o pozisyonu bence dönüp iptal ederdi. VAR devreye girmedi.
Fırat Hoca da gitmemiş olabilir mi?
Ben sanmam. Ben sanmam. Demek ki VAR çağırmadı. Yani böyle bir ortamda diyorum ya, Fırat Hoca da hata yapabilir. Sonuçta insanız. Ama VAR'ın asli görevi nedir? Sahada verilmiş hatalı kararın ardından tabii ki.
Oyunu doğrudan etkileyen kararları, yanlış kararları düzeltmek için.
Yani siz böyle bir ortamda Beşiktaş'ın iyi giden bir oyununu penaltıyla geriye düşmesine nasıl sebep olabilirsiniz ki?
Yani bunu konuşuyoruz çünkü o ilk 12 dakikada Kadıköy'de olmasına rağmen maçın oyunun hakimi bir Beşiktaş vardı. Yani suyun yönünü değiştiren bir karar oldu bu.
Bakın istatistikler de senin söylemiş olduğun şeyle eşdeğer.
Sonrasında
%59'a %41 toplu oynama oranı Beşiktaş önde. Dikkat edersen tabii ki dikkat edersen penaltı golünden sonra otomatikmen bir reaksiyon gösterdi Fenerbahçe.
Fenerbahçe korner kullanamadı. Tabii. Psikolojik üstünlüğü ele aldı.
Tabii. Ama onun öncesi senin de bahsetmiş olduğun gibi deplasmanda değil, sanki İnönü'de oynuyor gibi bir izlenim vardı Beşiktaş'ın. Ben bir de şuna değineceğim. Kimse kusura bakmasın ama yayıncı kuruluş. Yani 40 bin 50 bin kişi Beşiktaş'a hakaret ve küfür ederken sen sesi nasıl kısmazsın?
Ve bir anlamda tribünleri gösterirsin.
Tabii.
Marifetmiş gibi.
Aynı zamanda maçın spikeri de küfürler edilirken
Yani bunlar hoş şeyler değil. Bakın yani bunlar hoş şeyler değil. Gerçekten Beşiktaş taraftarı da
tribünlerde küfür olur.
Fenerbahçe'yi karşıladığında hiçbir şekilde bu tarz şeyleri ben tasvip etmiyorum.
Olur, küfür olur.
Fakat yayıncı kuruluşu taraflı olmayacak. Arkadaşlar geçen sene çifte kupa ne kadar acı vermiş bazı kesimlere. Beşiktaş haykırırken, haksızlığa uğrarken siz bu görüntüleri göstermiyordunuz. Vida'nın tartışmalı pozisyonlarını biz sosyal medya hesaplarında tabii tribünden çekilen görüntülerle görüyorduk.
Tribün kameralarından.
Şimdi bakıyorsunuz Beşiktaş'ın aleyhine olan pozisyonları her açıdan gösterebiliyorsunuz. Yani insanların aklıyla alay etmesinler. Gerçekten etmesinler. Bakın teknolojiyi kullananlar insanoğlu.
Hı hı.
O yüzden ben çok samimi bulmuyorum. Yine insanoğlunun dokunduğu yerde her türlü manipüle edilebilir.
Kesinlikle. Yani evet, her tribünde küfür olur. Bunu Fenerbahçe taraftarlarına atfetmiyoruz. Neden küfür ettiler diye. Beşiktaş tribünlerinde de oluyor, Galatasaray tribünlerinde de. Burada yayıncı kuruluşun görevi bunu, sonuçta ailesiyle izleyen insanlar var. Çoluğuyla, çocuğuyla, eşiyle.
Ya sanki marifetmiş gibi tribünü nasıl gösterirsin?
Evet, bangır bangır hem küfürler ekrana geldi, yansıtıldı. Hem tribünler böyle çok güzel bir şekilde besteler söylüyormuş gibi.
Yani sanki bir koreografi varmış gibi de hani tribünü gösteriyorsun.
Evet.
Kardeşim orada bir küfür var. Sen bunu nasıl onaylarsın? Nasıl tasvip edersin?
Meşrulaştırıldı, evet.
Hani böyle bir şey yok. Sesi de kısma yok.
Hı hı.
Ha bir de ekranlara 10 saniye sonra geliyor.
Evet, müdahale edilebilir olması için zaten.
Müdahale edilebilir. Hani anladın mı? Ya böyle bir durum gerçekten ya ben şaşkınlıkla karşılıyorum.
Yani Yalçın Ayhan, gerçekten hiç bu konuları konuşmak istemiyorum. Şu an maçın içini konuşmak istiyoruz ama bunları da konuşmadan edemiyoruz.
Evet.
Çünkü çok bariz hatalar bunlar. Ama biz yine de maçın içinde kalacak olursak ilk yarıda evet o penaltı golünden sonra bir dağılma yaşadık.
Evet.
Ama sonrasında yine talihsiz bir gol yesek de maçın genelinde iyi toparladığımızı düşünüyorum.
Evet.
İlk yarıda bir canın aksadığı görüldü. Evet. Önder Hoca da hemen müdahale etti zaten. Sen ilk yarı ikinci yarı özelinde takımımızı nasıl değerlendiriyorsun?
Ben öncelikle Önder Hoca ve ekibini tebrik ediyorum. Gerçekten iki maçtır ortaya koymuş oldukları hem duruş hem de takımın içinde, oyunun içinde her anlamda olmasından sebep kendilerini kutluyorum. Yapmış oldukları oyuncu değişiklikleri her baba yiğidin hakkı değil. Böylesine sıkıntılı ortamlarda dahil, bakın canı 45'te çıkartmak öngörüdür ve maçın her anını yaşamaktır.
Geçen hafta Kayseri maçında yapmış olduğu hamleler, söylemleri, maçla ilgili, oyuncu grubu ile ilgili. Bakın Pjanic'i farkında mısınız? Beşiktaş'a geldiğinden beri son 2 haftadır takımın her anlamda içindeydi. Liderliğini 2 haftadır müthiş bir şekilde ön plana koyuyor.
Geçen hafta en çok koşan oyuncuydu. Bu hafta ikinci, Josef birinci sırada ki kestiği topları bugün Fenerbahçe ataklarında kurduğu oyunları, açtığı ortaları bugün bambaşka bir performans sergiledi.
Ya Fenerbahçe'nin ataklarını kesen oyuncu rolündeydi.
Hı hı.
Josef'le ikisi ya bugün muazzam oynadılar. Ben izlerken gerçekten çok büyük keyif aldım. Özellikle ikinci yarıda Oğuzhan'ın oyuna girmesiyle müthiş pas bağlantıları, Ghezzal da oyunun içine girdi keza. Batshuayi, yani taçtan gol atması, Batshuayi'nin orada sırtı dönük arkadaşına servis yapması, Rıdvan'ın asisti.
Servisi. Beşiktaş adına işler çok iyi gitti.
Bence geleceğe Beşiktaş umutla bakıyor ve bakması da gerekiyor.
İki talihsiz gol yedik. Hı hı.
Beşiktaş'ın hem oyun hem de oyuncu gücü var. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Yani bugün oyunu Kadıköy'de Fenerbahçe açıkçası dikte ettik.
Sürklese etti.
İki talihsiz gol biraz dağılmamıza sebep oldu ama bunun ardından da takımımızın toparlanması ve bir daha karşılık verebilmesi de tabii ki olumlu bir noktaydı.
Bakın Beşiktaş geriye düştüğü maçlarda reaksiyon gösteremiyordu. Ama bugün Kadıköy deplasmanında hem bireysel oyuncu olarak hem de oyun olarak bir reaksiyon ortaya koydu.
Evet. Keza Kayserispor maçında da geri döndük.
Karakter.
Geçen haftayla başlayan iyi şeylerden biri.
Kesinlikle. Yani bu iki hafta gerçekten yani bizim geleceğe bakmamız açısından çok pozitif yönler var. Oyunun içerisinde senin de bahsetmiş olduğun gibi çok küçük nüanslar var. Çok tecrübeli oyuncuların çok basit sıradan gördüğümüz pas hataları ya da işte geri pas sebebiyle yenilen goller.
Hı hı.
Ya bunlar çok küçük nüanslar. Tabii ki gol yiyebilirsin. Bunu da çevirecek güce sahipsin. İşte Beşiktaş bu.
Hı hı.
Bugün Beşiktaş taraftarı sanırım üzülmüyorlardır. Bir anlamda galibiyeti kaçırdıkları için üzülüyorlardır.
Evet.
Oyunu da kaybetmediler. Bakın geçen sene şampiyon olduğu sene Beşiktaş içeride Trabzonspor'a karşı mağlup oldu. Ama oyun olarak mağlup olmadı.
Evet.
Bugün de aynı. Oyunun hakimi Beşiktaş'tı. Tamamen kendi yarı sahasında bekleyen Fenerbahçe. Oyunun her anlamıyla sağdan sola, soldan sağa, merkezden dikine Beşiktaş daha iyisini yapabilir Taylancığım.
Beşiktaş daha iyisini yapabilir. Teknik sorumlumuz Önder Karaveli de maçtan sonra yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamalarda şunlardan bahsetmiş. Geriye düşmesine rağmen vazgeçmeyen, oyunu zorlayan bir takım var. Oynanan oyun benim hoşuma gitti. Bu da devam edecektir sonuna kadar demiş.
Oğuzhan'dan bahsetmiş. Tabii Oğuzhan inanılmaz rahatlattı takım bugün ikinci yarıdaki oyunuyla. Oğuzhan çok kıymetli bir oyuncu. Bu süreyi çoğaltacaktır. Başlangıç oyuncusu olmayı da hak eden bir oyuncu diyerek önümüzdeki haftalarda belki de Oğuzhan'ın ilk 11 oynama sinyalini de vermiş oluyor Önder Karaveli. Planladığımız hemen hemen her şey oldu ama maçı kazanmak eksik kaldı. Maçı kazanamasak da oyunu kazanan taraf olduğumuzu düşünüyorum demiş. Dediklerimizi de tasdiklemiş açıkçası.
Kesinlikle hocaya katılıyorum. Rekabet çok önemli. Ama bu rekabeti yaratırken takım içerisindeki adaleti de haklı bir şekilde ortaya koyarsanız oyuncuların da güvenini alırsınız. Bakın sonradan oyuna giren oyuncuların beden dili nasıl? Pozitif değil mi?
Evet. Gökhan Töre bile yani haftalardır, aylardır oynamayan birisi.
Yani her anı, her dakikayı Beşiktaş'a fayda sağlamak üzere oyuna giriyorlar. Yani teknik ekibe ya da arkadaşlarına hiçbir şekilde, ya ben giren çıkana bakıyorum. Bir anlamda son 2 haftadır inanılmaz şekilde mental anlamda tabii pozitif şeyler görüyorum.
Hep etki etti.
Takımlaştığın daha çok, mücadelenin, birlikte olmanın daha çok ön plana geldiğini görüyorum. Zaten kalite var. Bunları da birleştirirseniz ya bence sürdürülebilir başarı gelecektir. Gelmek de zorundadır.
Yani benim özellikle değinmek istediğim bir nokta var Yalçın Ayhan. 22. dakikada Necip Uysal'la Mesut Özil'in girmiş olduğu bir pozisyon vardı. Orada karşılaşmanın hakemi Fırat Aydınus yine es geçti ama Mesut Özil'in tabii Necip'i sakatlayan bir müdahalesi vardı orada. Es geçilmesine rağmen Necip'i sakatladı ve Necip çıkmak zorunda kaldı. Bu noktada teknik sorumlumuz Önder Karaveli'nin Serdar tercihi bence alkışlanacak bir tercih. Çünkü kenarda Wellington var, Montero var. Evet. Ama bunun yerine genç bir oyuncuya, kendi öğrencisine Serdar Saatçı'ya böyle bir derbi mücadelesinde fırsat veriyor olması çok özel bence.
Sevgili Taylancığım, sadece genç olmasından dolayı değil,
Tabii.
dakika almış, süre almış olduğu maçlarda ortaya koymuş olduğu performanstan dolayı bugün Serdar sahadaydı.
Hı hı. Evet.
Maça bir tercihle Necip'le başladı. Saygı duyulur. Ama sakatlık sonrası hocanın diyorum ya maçı her anıyla yaşaması, bu tür bir reaksiyona karşı bu oyuncuyu düşünmesi, dikkat edin, hiçbir soru işareti barındırmadan hemen Serdar'ı çağırdı.
Hemen ısınmaya gönderdi, evet.
Çünkü maçı yaşamış hoca. Başına gelebilecek artıları, eksileri oyun içerisindeki, ya bunlar çok önemli. Ve o oyuncu grubuna da vermiş olduğu güven neticesinde oyuncu da seni sahada mahcup etmiyor. Bak Oğuzhan 2 haftadır maça giriyor.
Muhteşem oynuyor.
Muhteşem oynuyor. Zaten kalite var. Ya bu beklentiye girmemizin temel sebeplerinden bir tanesi geçmişte yaşatmış olduğu başarı.
Hı hı.
Potansiyelini biliyoruz.
Tabii ki kalite var. Şimdi sen Oğuzhan'a kalitesiz bir oyuncu diyebilir misin? Futbola aykırı.
Yani her futbolcunun çevresinde olmasını isteyeceği bir takım arkadaşı.
Düşüşleri olabilir. Bak, her oyuncu performans olarak düşebilir. Ama bunu ayağa kaldıracak olan liderdir. Ne olursa olsun. Eğer sen Beşiktaş formasını giyiyorsan tabii ki performansının düşüklüğü vesaire bunlar olabilir. Ama bu oyuncuyu da ayağa kaldıracak olan teknik direktördür, liderdir. Önder Hoca iki maçtır gerçekten oyuncu grubuna çok olumlu geri dönüşleri sağladı. Bugün de sahada görüyoruz.
Evet. Ve karşılaşmanın yıldızına geçelim. Josef de Souza bugün iki golle eski takımına attığı gollerle tabii ki beraberliği sağlamamızda en büyük pay sahiplerinden biriydi. Karşılaşma sonrası yayıncı kuruluşa konuştu Josef. İki golüm de güzeldi. Bu iki gol sayesinde buradan bir puanla ayrılıyoruz. Takım arkadaşlarımı da oyunumuzdan dolayı tebrik ediyorum demiş ve devam etmiş. İyi bir futbolcu olduğum, bana bu maçı oynama fırsatı verdiği için de Allah'a şükrediyorum demiş. Ve tabii bugün kazanabilirdik demiş. Josef de Souza çok özel bir performans. Derbide iki gol, bir orta saha, özellikle defansif özellikle bir orta saha için ne söylemek istersin?
Yani camiayla çok özdeşleşti diye düşünüyorum ben. Geçen sene ortaya koymuş olduğu performans, karakter, aidiyet duygusu Josef'i de Atiba ile eşdeğer hale getirdi diye düşünüyorum ben.
Değil mi?
Saha içerisinde yani Beşiktaş'ın yara bandı gibi.
Sanki hiç Fenerbahçe'de oynamamış gibi.
Ya kesinlikle ya profesyonellik bu. Yani siz bu oyuncuyu transfer ederken bir anlamda sitem edenler şimdi sanırım bu sitemlerinin haksız olduğunu <laughs> kendileri bir anlamda düşünüyordur.
Tabii.
Ya bu oyuncu müthiş performans sergiliyor. Tabii ki takım olarak performanslarının düşmesi Josef'i de otomatikmen düşürdü. Ama Beşiktaşlı oyuncular ayağa kalkmak zorunda. İki maçtır iyi bir reaksiyon gösterdi. Bunu da skorlarla birleştirerek bunu sürdürülebilir hale getirmesi gerekiyor.
Maçın bir diğer yıldızlarından Rachid Ghezzal de yayıncı kuruluşa konuştu. Deplasmanda bir derbi oynuyoruz. Bu atmosferi hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu skordan dolayı bazı pişmanlıklarımız olacaktır. Bence Fenerbahçe'den daha iyiydik bugün demiş. Rachid Ghezzal açıklamalarına şöyle devam ediyor. İki kere geri dönüş bir karakter göstergesidir. Bu mantaliteye sezon sonuna kadar devam etmeliyiz demiş. Oyuncu grubu da bunun tabii ki farkında.
Yani biz de aynı ifadeleri kullandık dikkat edersen. Yani Kadıköy gibi önemli bir deplasmanda, önemli bir derbide geri düşmenize rağmen oyunu ve skoru kaybetmemeniz ilerleyen haftalara umutla bakmanızı sağlar.
Özgüven tazeletir oyunculara.
Özgüven çok önemli. Zaten Beşiktaşlı oyuncuların bu sezona başlangıçları, devam eden haftalardaki almış oldukları skorlar neticesinde mental anlamda düşen bir oyuncu grubu vardı. Ama oyuncuların yapmış oldukları açıklamalar da böylesine önemli bir deplasmanda iyi oyunla galibiyeti kaçırmanın vermiş olduğu üzüntüyü dile getirmeleri de çok takdire şayan diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Bu arada teknik sorumlumuz Önder Karaveli'nin açıklamalarından bazı noktalar çok önemli. Dilersen onun üstüne konuşalım biraz Yalçın Ayhan. Pjanic'in en katkılı pozisyonu 6 numarada oyun kurucu olduğu pozisyondur. Bu hafta geçen haftadan daha iyiydi. İlerleyen haftalarda daha da iyi olacağından eminim. Bugün Josef direkt 8 numara olarak başladı. Josef'ten yüksek beklentimiz top rakipteyken Pjanic'e göstereceği yardım. Bunu yapmasının yanında atağa da harika katkı yaptı. Pjanic'in işini de çok kolaylaştırdı. Birlikte iyi götürdüler demiş. Sene başından beri aslında tartışılan bir konuydu. Pjanic aslında bölgesinde oynamıyor mu? Neden yeteri kadar katkı gösteremiyor? Burada bir açıkçası teknik adam dokunuşu var gibi. Onu da açıklamış Önder Karaveli Pjanic'in 6 numara pozisyonu.
Yani kesinlikle Önder Hoca'nın 2 haftadır takıma dokunuşu net.
Hı hı.
Ya bunu göze ardı edemeyiz. Çünkü kalite vardı ama bu dokunuş yoktu maalesef bu sene. Ama Önder Hoca ile birlikte Kayseri Spor Müsabakası ve Fenerbahçe müsabakasında oyuncuya bir anlamda mental olarak da oyun olarak da yükselen bir performansının Önder Hoca'nın ve ekibinin bence büyük katkısı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Yani sadece psikolojik değil. Yani sadece evet hadi beyler işte toparlanıyoruz, kalkacağız falan değil de oyunun içinde saha içine doğrudan etki eden kararları da almış olduğunu görüyoruz Önder Hoca ve ekibinin. Onları da buradan tebrik edelim. Yani Pjanic'in bu hep konuşulmuştu. Biraz aslında Biglia'nın Karagümrük'te oynadığı role benzer bir rolde oynaması gerekiyor mu diye bunu denedi ve aslında olumlu da bir sonuç aldı.
Senin sözlerine ek olarak bunun yanında zaten maestro görevinde. Bugün Kadıköy'de bunun yanında ne yaptı? Ekstra olarak kesici görevini üstlendi.
Kesici.
Bakın Fenerbahçe ataklarını bir anlamda yapmış olduğu defansif hareketlerle ortaya koymuş olduğu mücadele, top kazanımlarıyla da bunu bir anlamda bütünleştirdi.
Yani bu zamana kadar aslında Pjanic'in olması Beşiktaş'a zarar mı veriyor düşüncelerini açıkçası bu maçla birlikte de yıkmış oldu diyebiliriz. Bundan sonrası için de tabii ki ümit veriyor Miralem Pjanic. Yani Josef'le bugün Önder Hoca'nın da söylediği gibi rolleri değiştiler. Josef 8, Pjanic 6 şeklinde bir satranç hamlesi gibi.
Ya güzel bir bütünlük var. Ben ilerleyen haftalara gerçekten çok umutla bakıyorum ve bakmaya da devam edeceğim. Çünkü bu oyuncu grubu bana geçen sene çok şeyler gösterdi ve çok şeyler yaşattı.
Hı hı.
Dar kadroya rağmen. Ve bu oyuncu grubunun üstüne Pjanic'ler geldi. Kiralık oyuncular tekrar takıma kazandırıldı. Batshuayi geldi. Can geldi. Salih geldi. Mert geldi. Yani geldi. Seviye olarak birbirlerine yakın ya da birbirlerinin üstünde olan oyuncular geldi. Maalesef Beşiktaş oyuna ve skora bu bütünlüğü sağlayamadı şu ana dek. Ama son 2 haftadır mental anlamda ve skor anlamında Beşiktaş özlenen Beşiktaş'ı sanırım yakın zamanda izlettirecektir diye düşünüyorum ben Beşiktaş taraftarına.
Evet, böyle de olmasını umuyoruz. Önümüzdeki bir 3 maçı konuşarak kapatalım dilersen Yalçın Ayhan. Önümüzdeki hafta içeride Göztepe'yi ağırlıyoruz. Sonra 2 haftalık bir deplasman turumuz var. Konyaspor ve Çaykur Rizespor. Bu 3 haftalık süreci nasıl buluyorsun, nasıl öngörüyorsun Beşiktaş adına?
Ya Beşiktaş adına sanırım bu önümüzdeki hafta çok önemli bir hafta. Sayın Başkan ve yönetim hem Mali Genel Kurul hem de hoca ile ilgili bir karar alınacak.
Evet, Mali Genel Kurul var. Teknik direktör gelişmeleri var.
Yani bunun akabinde de maç maç değerlendirmesi, özellikle Göztepe maçını Beşiktaş kendi saha ve seyircisi önünde mutlaka kazanması gerekiyor. Kazanacaktır da. Çünkü yükselen bir performansı var, yükselen bir oyunu var. Bunu da bir anlamda yarıştan kopmama adına, çünkü 3 puanlı sistemde bakın bir seri yakalarsınız, kafanızı bir kaldırmışsınız, ilk ikidesiniz.
Hı hı.
Geçen sene bunu yaşadık. İlk 8 haftadaki Beşiktaş neredeydi? 8. haftadan sonraki Beşiktaş nerelere geldi? Bakın lig bitmiş değil. Ben bunu söylüyorum ve söylemeye devam edeceğim. Çünkü Beşiktaş bana bu umudu veriyor. Bu oyuncu grubuyla, bu oyunuyla ben 2 haftadır, 2 maçtır çok olumlu şeyler gözlemliyorum. Ben hayal satmıyorum. Ben gerçekçiyim.
Yani 20 önümüzde neredeyse bir 20 maç var. 20 maçta alınabilecek 60 puan var. Yani bunu tabii ki biz şampiyon olacağız düşüncesiyle değil de maç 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 maç.
Kesinlikle.
Kalan 3 maça bakmışsınız, belki 9 puan, belki 6 puan kalmış. Artık ondan sonrasını süreç belirler. Ama bundan sonrası için senin de dediğin gibi bir umut ışığı gördüğümüz tabii ki aşikar. Diliyoruz ki önümüzdeki süreci de bol puanla kapatırız.
Öncelikle Beşiktaş'ın Sayın Başkan ve yöneticilerimizin kararlı duruşu çok önemli. Teknik direktörlükle ilgili. Yola nasıl devam edileceğiyle ilgili. Çünkü bu belirsizlik bir anlamda takıma negatif anlamda çok şeyler kaybettirir.
Hı hı.
Çünkü oyuncular da böylesine belirsiz bir ortamda bazı şeylerin, yani ben 19 sene futbol oynamış birisi olarak, bir oyuncu olarak düşünüyorum. Şu anda Önder Hoca ile devam edilecek mi, edilmeyecek mi?
Evet, düşünür.
Şu anda kendini de bu seviyeye layık gösteren bir performans sergiledi Önder Hoca.
Hı hı.
Şu anda Sayın Başkan ve yöneticilerin bence düşünceleri değişmiş olabilir bu iki maçlık performansta.
Belki sezon sonuna kadar teknik ekibi kuvvetlendirilir Önder Hoca'nın.
Yani olabilir.
Tabii ki olabilecekler arasında.
Yani bunlar olanak dahilinde. 2 hafta öncesinde belki böyle bir düşünceye sahip değildiniz ama iki maçı göz önünde bulundurduğumuzda hem oyun olarak hem oyuncuların vermiş olduğu reaksiyon akabinde yani Sayın Başkan ve yöneticilerin bu anlamdaki fikirleri değişebilir ve bu hafta önemli kararlar alınabilir.
Hı hı.
İnşallah Beşiktaş için hayırlısı olur.
Evet, takımımızı senin de belirttiğin gibi Yalçın Ayhan kritik haftalar, kritik günler bekliyor bu açıdan. Diliyoruz ki Beşiktaş adına en olumlu sonuç, en olumlu karar alınır. Tabii ki bundan kuşkumuz yok. Ve sezon sonuna daha umutlu, daha iyi bir şekilde bakabiliriz. Ben yorumların için sana teşekkür ediyorum ve artık yayınımızı yavaş yavaş kapatıyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, maç sonu yayınımızın sonuna geliyoruz. İsterdik ki bugün 3 puanla kapatalım ama yayında da konuştuğumuz gibi çok iyi bir oyunla, daha fazlasını hak ettiğimiz bir oyunla ne yazık ki 2-2'lik bir sonuçla dönüyoruz Kadıköy'den. Önümüzdeki haftalarda buluşuncaya dek hoşça kalın.